Jai Radha Madhava Jai Kunja Vihari Jai Gopi Jana Vallabha Jai.
Merhaba arkadaşlar, merak ettiklerimiz kanalına hoş geldiniz. İçinde yaşam olan dev bir morg. Hindistan, ölüm şehri Varanasi. Hindistan'ın en kutsal şehri olarak bildiğimiz Varanasi, aynı zamanda dünyanın en köklü yerleşim yerlerinden. Hinduların ibadet şehri olarak da bilinen Varanasi, ölüleri yakma ve art törenlerine ev sahipliği de yapıyor. Cıvıl cıvıl Hindistan'ın en kutsal ve meşhur şehridir. En çok bilinen özelliği de yanan ölü bedenlerin kutsal Ganj Nehri'ne teslim edilmesi seremonileridir. Bu törenler dünyanın dört bir yanından turist toplayan, doğal atmosferleriyle büyüleyen özel törenlerdir. Varanasi, Hindular için çok kutsal bir yer. Yani bir hac noktasıdır. 5000 yıllık tarihiyle dünya üzerinde hayatın devam ettiği en eski şehir aynı zamanda. Mark Twain hakkında Varanasi tarihten, geleneklerden, efsanelerden ve hatta onların toplamından 2 kat eski diye yazmış. Şiva'nın şehri, Nirvana'ya yolculuk. Varanasi, yıkım ve ölüm tanrısı Şiva'nın şehridir. Hindular eğer burada ölürlerse reenkarnasyondan kurtulup Tanrı ile bir olacaklarına inanıyorlar. Dünyaya tekrar tekrar gelme zulmünden kurtulup bu Nirvana'ya ermeye moksha adı verilmiş. Dolayısıyla hastalar ve yaşlılar ülkenin her yerinden buraya gelip ölümü bekliyorlar. Şehir eskiden sadece ölümünü bekleyenlerin konakladığı moksha misafirhaneleriyle doluymuş. Fakat şu an turizm daha çok kazandırınca otel olarak işletmeye başlamışlar. İçinde yaşam olan dev bir morg. Moksha misafirhanenin ücretini karşılayamayan bir sürü insan var. Bu yüzden günlerce bir yorgan altında birbirlerine sokulup bugünü bekleyenlerle dolu şehir. Burada ölmek büyük bir şans onlar için. Şehir adeta içinde yaşamı barındıran dev bir morg gibi. Her gün yüzlerce ceset Ganj'ın kenarında yakılıyor ve şehri bütün kokusu kaplıyor. Turistler için dehşet verici bir görüntü ortaya çıkıyor. Hindular içinse durum çok normal görünüyor. Ölüm Hindular için çok olağan bir şey. Ruhun sonsuz yolculuğundaki küçük bir kavşak gibi. Yakınını kaybedenler bile oldukça sakin, belki de huzur dolu. Ölen kişinin cesedi bir kefene sarılı bir şekilde omuzlarda taşınarak Ganj'ın kenarına getiriliyor. Tabutta olmadığı için kefenin altından bütün vücudun hatlarını seçebiliyorsunuz. Ölüme çok farklı bakan diğer bütün kültürde yetişmiş insanlar için allak bullak olunacak bir görüntü. İnsanların çoğu yolda kedi ölüsü görse bile bakamaz belki. Oradaysa ölüm ruhun kabuk değiştirmesi gibi bir şey. Ölüm şehri Varanasi'de bile ölüm pahalı. Ölmek de kolay değil Hindistan'da. Bedenin tamamen yanması için 4 saat ateşi devam ettirecek kadar odun lazım. Kişinin boyutuna göre 200 ila 500 kilo arasında odun yakılıyor. Güzel koksun diye sandal ağacı kullanıyorlarmış. Ama şu an çok pahalı olduğundan ondan çok daha ucuz bir ağacın odunundan alıp üzerine sandal ağacının talaşını serpmeye başlamışlar. Ayrıca yakma işleminin kutsal ateşle yapılması gerekiyor. Onu da sadece rahiplerden satın alabiliyorsunuz. Varanasi'ye giderseniz mutlaka görmeniz gereken en önemli iki şey kremasyon ve arti. Arti, kutsal Ganji ve tanrılar için gerçekleştirilen bir ateş seremonisidir. Hava nasıl olursa olsun her akşam Hindu rahipler Ganj Nehri'nin kenarında birkaç saat süren bir ritüel gerçekleştiriyor.
Ve ortaya güzel bir görüntü çıkıyor. Dünyanın belki de en ilginç şehri Varanasi ve Hindistan kültürü. Kesinlikle bilinmesi gereken en köklü medeniyetlerden biri. Dünya kültür tarihinden bir bölüm okumak isterseniz bu kutsal şehri mutlaka görmeniz gerek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.